Belediye şirketlerine söz gelmişken bir e, burada söz hakkı rica ediyorum.
Buyurun.
Ee, başkanım, halk ekmek şubelerinde genelde yirmi otuz kişi e, sıra oluyor ve ekmek bulunmuyor. Ben birkaç defa almayı denedim ama hiç kalmıyor. Birinci söyleyeceğim şey bu. Yani onlara niye yeterli miktarda ekmek verilmiyor? Vatandaş ne zaman gitsek ciddi bir sıra halinde ve alacak ekmek bulamıyor. Birinci sorum bu.
Onların bir kısmı bilet kuyruğu.
Yo yo, halk ekmekte ben de ekmek almayı denedim, alamıyorum bir türlü.
Yok yok, halk ekmekte bilet de satılıyor da onun için diyorum, evet.
Yani e, oraya bir güçlendirme lazım zannediyorum belediye şirketimize.
Şimdi <laughs> e, güçlendirme değil de fiyat ayarlaması gerekiyor. Çünkü öbür tarafta yeni fiyat ayarlaması yapıldı.
Yalnız ekmek de bulunmuyor başkanım.
Ay, biz her zamanki miktarda çıkarıyoruz. Öbür tarafın fiyatı artıp bu taraf aşağıda kalınca buraya yoğunlaşma oldu.
Valla ben o zaman boş... Şimdi e, şöyle, e, ben o zaman başkanım çekeyim, yani ekmek yok çoğunda.
Arz talep.